Ah sevgilim, İliklerine kadar sevseydin beni, şimdi seni her özlediğimde en azından hala sıcaklığını koruyan eski günlerin hatırına bir resmin olurdu çerçevede. Ne tuhaf değil mi bunca yılı bir çırpıda heba etmek? Bir çerçevelik hatıraya bile layık olamamak. Ne tuhaf. Şimdi ikimiz seninle yaşanan yılların inkarlığına sığınarak tüm geçmişimizi ve kapattığımız sayfaların ayracını gözlerimizin arasında taşıyoruz. Ve kim bilir kaç üç beş nöbetlerin eşiğinden geçiyoruz ikimiz de. Gecenin bir yarısında aynı yıldızlara sığınıp, yedi sülalemizi küfürlerin önüne katıp haklı haksız ahlar ediyoruz belki de birbirimize. Ben şimdi yürekli bir yalnızlığın içinde boğuşurken, azıcık insafın, vicdanın varsa eğer, sen oh canıma değsin diyemezsin ki. Senden ayrıldıktan sonra beni az çok tanıyanlar bazen soruyorlar nasıl gidiyor diye. Ve ben bir şeyleri ima eder gibi öylesine gülerek gel, gel yer değiştirelim, buradan daha iyi görüyorsun gidenleri diyorum. Keşke beni yeniden sevebileceğin her şeyin yerini değiştirebilseydim. Önce boş çerçeveden başlardım gülen resmini koyarak. Bu aralar gün geçtikçe özleminde yırtılan ince bir entari gibi yüreğim. Neresinden bakarsan bak, sen görünüyorsun içimde. Ve içimde köşesine çekilmiş bir çocuk ağlıyor sessizce. Her gece. Köşesine çekilmiş bir çocuk ağlıyor. Sessizce. Her gece.